Sümeyye Erdoğan'ın uçağı İstanbul'a inip makam arabası Kısıklı yoluna çıktığında Erdoğan ailesinde tam bir panik yaşanıyordu. Başbakanın kızı Esra Albayrak, eşi Berat Albayrak'la birlikte Kısıklı'da Bilal Erdoğan'ın yanındaydı.
Kıyafetler, ayakkabılar, elbiseler. Oğlan kız da bizim bu konuda biraz çok hassas. Kız çok maşallah şey karışık yani elbiseler taşıyor, ayakkabıları.
Berat saat on bire doğru sağ kolu Medet Nabi Yanık'ı aradı. Hayati bir konu olduğunu söyledi ve onu evrakları okunamaz hale getiren bir öğütücü cihaz almaya yolladı.
Bayramın aynı zamanda yardımlaşma, bütünleşme,
Medet Nabi Yanık gittiği yerden Berat'ı aradı. Bu konuşmada polis dinlemesine takıldı.
olduğunu anlatma noktası.
Abi selamünaleyküm.
Aleyküm sen neredesin Mehmet?
Ee, ben şimdi o şeydeyim abi, öğütücü aldığımız yerdeyim de.
Ya oradan alma, orada beş para etmez. Ben ona niye para vereyim bir de? Adam gibi kaliteli bir şey al yani. Yabancı bir marka bir şey al. Büyük bir şey al yani.
Tamam, büyük bir şey işte bu e, şey yapacağımız bu işte
Aynı marka alma bir kere. Bir kere kazık yedim. Aynı yerden bir daha niye kazık yiyeceğim?
e,
Niye oraya uğradın ki? Bir tane gitti uluslararası adam gibi bir marka al. Gidip saçma sapan beş para etmez şey veriyor. Namussuz herif. Yerli değil mi bu?
bunu bir e, yo bu yerli değil abi.
Çin malı getiriyor. Çin malı getiriyor.
Bu neresiydi? Ne malıydı? Çin malı, evet.
Ya Çin malı oğlum ya.
Evet. Bunu şey yapayım, bu e, kataloğu bir getireyim size o zaman. Bir konuşalım. Ona göre şey yaparız abi. Karar veririz o zaman.
Fiyatı ne?
E, bu size gönderdiğim üç yüz kırk beş euro. Bizim aldığımız seksen euroydu. E, yani burada farklı şeyler de var. Alman malı e, falan da var.
Başka markalar da mı var?
Bak, tabii başka markalar da var.
Tamam, başka aynı marka alma.
E,
Aynı marka beş para etmez. Aynı kazığı bir daha niye yiyeyim?
e, tamam, başka markalara bakalım. O Alman
Garantisi olan sonuç nokta parası geri alacağım. Güzel bir tane, büyük bir tane ver, bas al gel.
Tamam oldu. Tamam abi. Bu bakabilir miyiz ya?
Güzel bir tane büyük.
Onlara da bir bakalım.
Mete, duyuyor musun?
Buyurun abi. Duyuyorum abi. Evet.
Hemen bir tane güzel bir şey al gel. Hadi çabuk çabuk hadi.
Tamam oldu abi.
Gel, bekliyorum.
Bu konuşmanın ardından Bilal Erdoğan ve Berat Albayrak özel araçla Kısıklı'daki evden ayrıldılar. Esra evde kaldı. Saat on birde Sümeyye de geldi. Öğütme makinesini beklemeye koyuldular. Gecikince Esra Medet'i arayıp sordu.
Alo Medet, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hayırlı sabahlar efendim.
Ha, hayırlı sabahlar. Ee, şeyi diyecektim Medet, o şeyi getirecektin ya, onu e, alt kata şey yaparsan benim çalışma katına iyi olur.
Buyurun efendim. Evet.
Alt katta.
Ee, ha, en en alt kattan girişten.
Ya bir daha taşımayalım, ben aşağıda çalışmayayım.
Tamam.
Tamam, tamam ben.
Tamam anlaşıldı efendim. Ben o makineleri aslında getirdim de iki tane seçenek var. Onları Berat Bey'e gösterecektim. O da çıkmış. Ee, şimdi kendisine ulaşınca bir bilgi vereyim.
Ha.
Ona göre ikisinden birini alt kata bırakırım inşallah.
Ba- bana söylesen Medet, ben şey yaparım onu. Ee, ben karar veririm yani.
Tamam anlaşıldı. Ben şu anda o zaman girişin oraya geleyim.
Ta, alt katı, alt katı değil mi?
O zaman He, alt kata. Evet.
Tamam, ben de ineyim aşağı.
Tamam inşallah.
Hadi.
Sıfırladınız mı yoksa?
Evet. Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah.
Erdoğan'ın saat on birde Konya'ya gitmek üzere eşiyle birlikte ana uçağına binmesi gerekiyordu. Ancak olağanüstü gelişme karşısında uçağın kalkışı bir buçuk saat ertelendi. Başbakan saat on bir on yedide Ankara'dan oğlu Bilal'i aradı. İşte meşhur sıfırlama konuşması orada dinlemeye takıldı.
Selamünaleyküm.
Ha, iyi.
Şimdi şeyle Hasan abiyle falan bir araya geldik. Abim, Berat, amcam beraber.
Hı.
Ondan sonra e, bir şeyler e, düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat'a. Şey diyor, bir kısmını diyor Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür, öbür paraları işlediği gibi işlesin, zaten konuşmuştunuz önceden.
Hı hı.
E, onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz.
Olabilir.
Tamam. E, öbürü de şey, bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe olan başladığımız için bir kısmını e, al sen, sende dursun. Projeler geldikçe oradan kullanırsın diye verelim biliyoruz.
Olabilir.
Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere taşısın.
Tamam işte onları şey yapın da.
Tamam mı hocam?
Neye geldik?
Sümeyye şey, şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş, şimdi buraya gelecek yani. Tamam hocam. Hallediyoruz bugün inşallah.
Yani şey yapmanıza fayda var.
Başka bir şey var mı?
Tamamıyla sıfırlamanıza fayda var.
Evet. Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah.
Saat on bir kırkta İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu, Eyüp'te Gümüşsuyu Ortaokulu açılış töreni öncesinde operasyonla ilgili kısa bir açıklama yaptı.
Adliyemizin şu anda yürütmekte olduğu bir çalışmadır. Dolayısıyla adli soruşturmanın adli soruşturmanın devam ettiği bir aşamada daha detaylı bir bilgiyi paylaşma imkanımız adli açıdan mümkün değil.
Çağlayan'da operasyonu yöneten isim daha önce Ergenekon soruşturmasıyla ünlenen savcı Zekeriya Öz'dü. Başbakan soruşturmanın bu aşamasında Öz'e ulaşmayı ve operasyonu durdurtmayı düşündü. Öz'ü kendisine Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Topçu getirip tanıştırmıştı. Topçu aracılığıyla mesaj iletmeyi düşündü ve bunu da Konya uçağına binmeden hemen önce oğlu Bilal'e söyledi.
Konya'dan İstanbul'a geldim.
Tamam.
Tamam. Ondan sonra öğlen civarı tekrar Ankara'ya döneceğim. Ee, şimdi bu Hamdi'yi çağırın da.
Hı.
Hamdi, Hamdi.
Hangisi?
Hamdi, Hamdi.
Topçu.
Topçu.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bu Zekeriya işin içinde.
Ha?
Zekeriya bu işin içinde diyor.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Yani gerekirse e, yani onunla da bu işi bir konuşarak arkadaş bu işi bugün bitirmem lazım. Bana onu desin.
Tamam. Tamam hocam ama işte o da demek ki bunlarla çalışıyor.
O, onlardan zaten ya.
Evet. Yani Hamdi'nin ona bir şey var mı?
Onlardan zaten. O, ya onlar hukuklu abi. O bana aldı zaten.
Ha. Tamam.
Veyahut da e, gelelim yarın şey yapalım bakalım bugün karar verecekler.
Ne baba?
Onları alelacele alelacele sevk edebilirler de yani. Bunların sağ solu belli olmaz.
Kime alelacele sevk edebilirler?
Bu şey yapanlar gözaltına alıp
Ha, mahkemeye. Evet.
iki savcı götürüyor.
Bilal Erdoğan'ın telefonda Berat bir kısmını Faruk'a verelim diyor diye bahsettiği isim Ömer Faruk Kalyoncu'ydu. Bu konuşmadan kısa bir süre sonra Kalyoncu'nun yardımcısı Hakan Aslan'la Berat Albayrak'ın yardımcısı Medet Nami Yanık'ın konuşmaları dinlemeye takıldı. Bir garajda buluşma planı yapıyorlardı.
Kardeşim, müsait misin?
Hakan selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ee, abi geliyorsun.
Senin oraya geliyorum.
Tamam. Yani, yani yoldasın.
Ee, yoldayım. Şey yapalım. Bir kere hani garajda görüşmüştük ya, gene öyle görüşelim.
Tabii tabii. Aha.
Tamam.
Sen bana yaklaşınca haber verir misin abi, aşağı gelin.
Tabii tabii. Tamam inşallah.
Peki. Peki abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Sağ ol.
Sağ olasın. Eyvallah. Tamam, yolu biraz kısaltayım dedim de gerek yok. Normal yoldan geleyim ben yani.
Tamam.
Bir beş dakikaya falan Allah nasip ederse oradayım.
Tamam abi. Peki. Tamam.
Ee, sen asansörle beraber aşağıya in istersen.
Bekliyorum. Tamam.
Ben direkt garaja girerim. Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam abi, görüşürüz.
Tamam kardeşim.
Emniyette sorgular sürerken bütün Türkiye başbakanın ne diyeceğini merak ediyordu. Erdoğan'ın uçağı bir buçuk saat gecikmeyle kalktı. on üç otuza doğru Konya'ya indi. Başbakan gergin görünüyordu. Doğruca Konya Büyükşehir Belediyesi Spor ve Kongre Merkezi'ne gitti. Orada toplu açılış töreni vardı. Operasyonla ilgili ilk konuşmasını orada yaptı. Telefondakinden hayli farklı bir ses tonuyla tehditlere boyun eğmeyeceğini ilan etti.
Hiçbir tehdide boyun eğmeyeceğiz.
Kardeşlerim, istedikleri kadar çirkin yollara tevessül etsinler. İstedikleri kadar kirli ittifakların içine girsinler. Buradan, Konya'dan bir kez daha tekrar ediyorum. Türkiye'de artık söz milletindir, karar milletindir, yetki milletindir.
İstanbul'da medya haber almaya çalışıyordu. Kameralar, canlı yayın araçları, muhabirler emniyetin önüne yığılmıştı.
Suçlamaları ne diyorsunuz efendim? Efendim hakkınızdaki iddialarda kara para aklama var. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bir bakanoğlunun evinden çıkan para sayma makinesiyle Halk Bankası Genel Müdürü'nün evinde ayakkabı kutusu içinde bulunan paralar dillerdeydi. Saat on dörtte Halk Bankası'ndan çalışanlara bir uyarı mesajı yollandı. Banka dışından soru soracak kimseye bilgi vermeyin denildi. Bilal Erdoğan babasının isteği üzerine Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Topçu'nun yanına gidip onunla görüştü. Soruşturmayı durdurması için Zekeriya Öz'le görüşmesini rica etti. Topçu'nun Öz'den alıp kendisine ilettiği cevabı hemen telefonda babasına söyledi. Erdoğan hala Konya'daki törendeydi.
Ha hocam şimdi Hamdi Bey'in yanından çıktım.
Hı.
Akşam altıda görüşecekler.
Oğlum altı geç olur ya.
Alo.
Altı diyorum geç olur altıda. Altıda onlar işi bitirmiş olur.
Ha?
Altıda onlar işi bitirmiş olur.
Telefonda haberim yok demiş.
Hı?
Haberi yokmuş, bir de dosya doluymuş.
Ya yalan söylüyor tabii ya. Hem haberim yok diyor hem dosya dolu diyor. Nasıl oluyormuş?
Yani işte dosya demek önüne gelmiş sabah köründe herhalde. Ne demek istiyorsa artık.
Hem haberim yok diyor hem dosya dolu diyor.
Evet, evet.
Sen şeye mi gitmiştin? Bunlara mı gittin?
Evet, evet.
Hmm, keşke gitmeseydin.
Ne yapayım baba yani, başka yerde buluşsan yine kötü.
Yanlış yaptım.
Konya'daki tören saat on beşte bitti. Erdoğan on beş on beşte gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Arkadaşlar bunların hepsi bir adli süreç. Neticelerimizden bir şey söylemem doğru olmaz.
Bu konuşmadan sonra yabancı konuklarıyla görüşeceği Dedeman Oteli'ne geçti. Otelden saat on beş otuz dokuzda yeniden Bilal'i aradı. Artık telefonda konuşurken daha temkinliydi.
Sana diğer verdiğim görevler tamam mı?
İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir kısmını hallettik. Berat'la ilgili olan kısmını hallettik. Şimdi e, Mehmet Gür'le ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanını da artık karanlık olunca halledeceğiz. İnşallah.
Şey, Sümeyye ne yaptı?
Sümeyye de işte onları çıkardı getirdi falan. Konuştuk falan, ne yaptı?
Her iki tarafı, her, her iki tarafı da hallettim.
Efendim?
Her iki tarafı da hallettim.
Verdi herhalde hocam. İki, ikisini de boşalttım dedi.
Her iki tarafı.
Evet. Yani iki, iki, ikisini de boşalttım dedi ama iki taraf derken onu kırıyorsun değil mi?
Neyse tamam, akşam dersin gelişme.
Tamam.
Başbakan Konya Dedeman Otel'de önce Lübnan Başbakanı ve Irak Meclis Başkanı ile buluştu. Ardından Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başbakanı Neçirvan Barzani ile otuz beş dakika görüştü. Sonra da İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Ekmelettin İhsanoğlu'nu kabul etti. Oradan otelde düzenlenen yemeğe geçtiler. Yabancı konuklar dışında yemekte Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ ve Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu da vardı. Yemekten sonra Şebi Arus törenlerine geçildi. Erdoğan orada C H P lideri Kılıçdaroğlu ile tokalaştı. O gün Kılıçdaroğlu'nun yaş günüydü. C H P lideri çıkışta şu açıklamayı yaptı.
Yolsuzluk konusunda yapılan her operasyonu, her haberi yakından takip ediyoruz. Öyle anlaşılıyor ki bu kez kapsam oldukça geniş. Bu nedenle grubumuzda bir kriz masası oluşturduk. Milletvekillerimiz olayı yakından takip edecekler. Endişeniz var mı diye sorarsanız, Deniz Feneri savcılarının başına gelen inşallah bu savcıların başına gelmez.